Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, geçen hafta kitaplara iman konusundan bahsetmiştik. Bu hafta da inşallah Kur'an'dan bahsetmeye çalışacağız kısaca. Geçen hafta Allah Teala'nın göndermiş olduğu peygamberlerine vahyettiğini ve bu vahiylerin metin yazılı hallerine kitap denildiğini, bir kısmının suhuf, bir kısmının kitap diye isimlendirildiğini zikretmiştik. Tabi biz Kur'an'dan önceki kitapların tamamına iman ederiz. Ayet bizden bunu ister, ancak bizler Allah Teala'nın o peygamberlerine göndermiş olduğu kitapların aslına, yani Allah Teala tarafından gönderildiği şekliyle iman ederiz. Yoksa bugünkü Hristiyanların elindeki İncil'e, Yahudilerin elindeki Tevrat'a tahrif edilmiş olduğuna inanırız. Asli şekliyle korunamadığına inanırız bizler. Asli şekliyle korunan tek kitap Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kur'an-ı Azimüşşan'ın tarifini geçen hafta şu şekilde yapmıştık. Allah tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılan, tevatir yoluyla nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle son bulan ve başkalarının benzerini yapmaktan aciz kaldığı Arapça ilahi kelamdır, sözdür diye tarif etmiştik. Kur'an değerli kardeşlerim bir mucizedir ve Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e verilen en büyük mucizedir. Allah Teala inkarcılara meydan okuyaraktan Kur'an-ı Kerim'in bütün insanları benzerlerini getirmekten aciz bırakan ve insanların kıyamete kadar da benzerini getiremeyeceklerini bildirerekten meydan okumuştur. Ve bu meydan okumaya tahaddi denilir tefsir ilminde. Bu meydan okuma üç safhada gerçekleşmiştir aslında. Birinci safhada müşriklerin Kur'an'ın tamamının bir benzerini getirmelerini istenmiş, ancak müşrikler bunu getirmekten aciz kalmıştır. Ayette Estaizu billah Kul le in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hâzel Kur'an la ye'tûne bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahîrâ. Sadakallahul azim. De ki, andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine de destek olsalar yine onun bir benzerini getiremezler buyrularaktan Mekke müşriklerinden o döneme kadar, o zamana kadar nazil olmuş olan kitabın, vahyin bir benzeri getirilmesi istenmiş. Tabii ki benzerini getirmekten aciz kalmışlardır. Daha sonra vahyedilen vahyin benzeri on sure getirilmesi istenmiş. Estaizu billah. Em yekulûne ifterâh, yoksa o Kur'an'ı kendisi mi uydurdu diyorlar. Haşa, Peygamber Efendimiz mi uydurdu diyorlar. Kul fe'tu bi aşri suverin mislihi müfterayat ved'u men istata'tum min dunillahi in kuntum sadikin. De ki, eğer doğru söylüyorsanız Allah'tan başka çağırabileceğiniz herkesi yardıma çağırın da siz de onun gibi uydurulmuş on sure getirin buyrularak Kur'an'ın benzeri Kur'an kadar değil de Kur'an'ın on suresi kadarını getirin buyurulmuş. Tabii ki on surenin benzerini dahi getirmekten aciz kalmışlardır. Em yekulûne ifteraha, yoksa onu kendisi mi uydurdu diyorlar. Kul fe'tu bi suretin mislihi ved'u men istata'tum min dunillahi in kuntum sadikin. De ki eğer sizler doğru iseniz, doğru söylüyorsanız Allah'tan başka gücünüzün yettiklerini çağırın da o çağırdığınız kişilerle birlikte onun benzeri bir sure getirin buyruluyor. Ancak bir sure dahi getirmekten aciz kalıyorlar. Yine başka bir ayeti cellede وَاِنْ كُنْتُمْ ف۪ي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا, eğer siz kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an hakkında şüphede iseniz فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ, onun benzeri bir sure indirin. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Ve eğer doğru iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi de çağırın. Ama inkarcılar Kur'an'ın bir suresini dahi getirmekten aciz kalmışlardır.
Kur'an'ın bu çağrısına, bu davetine cevap verememişlerdir. Bunun üzerine KUR'AN-I KERİM değerli kardeşlerim, Estaizu billah, fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun nâralleti vekûduhen nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirin. Sadakallahul azim. Eğer yapamazsanız, ki hiçbir zaman bunu asla yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının. O ateş, yani o cehennem kafirler için hazırlanmıştır buyurularak Kur'an'ın benzerinin, hatta benzeri bir sözün dahi getirilemediği, getirilemeyeceği bildirilmiştir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan lafzıyla, yani bu konuştuğumuz kelimelerle, ifadesiyle, manasıyla ve bütün yönleriyle Allah'ın kelamıdır. Hiçbir beşer sözüne benzemez. Dil ve üslup bakımından geçmişe dair kavimlerin, peygamberlerin haberlerini vermekten, geleceğe dair haberler vermesiyle, ilmi yani bilimsel hakikatleri içermesi açısından başkalarının hiçbir benzerini getirememeleri yönüyle, tüm yönüyle KUR'AN-I KERİM tam bir mucizedir. Ve Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Zira Kur'an haricindeki mucizeler muvakkattı, yani belli bir süreliğineydi. Ama Kur'an-ı Azimüşşan kıyamete kadar devam edecek, kıyamete kadar Allah'ın kelamı olduğu, Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi olduğunu hissettirecektir. Ve kıyamete kadar da insanlığın tüm ihtiyaçlarını giderecek, cevap verebilecek potansiyele sahiptir. Yeter ki biz okuyalım, anlayalım ve hayatımıza geçirelim. KUR'AN-I KERİM bir mucizedir dedik değerli kardeşlerim. KUR'AN-I Kerim'i okumak bir ibadettir. En büyük ibadetimiz olan namaz dahi Kur'ansız olmuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam KUR'AN-I Kerim'le ilgili birçok bizlere müjdeler vermiş. Efendimizin birçok hadisi şerifi bulunmaktadır Kur'an'la alakalı. İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet günü sahibine şefaatçi olarak gelecektir buyurmaktadır. Yine men qara'a harfen min kitabillah felehu hasene.
Kim KUR'AN-I Kerim'den bir harf okursa ona bir iyilik vardır. Vel hasenetu bi aşri emsaliha. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. La aqulu elif la mim harfun. Velakin elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Ben size elif la mim bir harftir demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani elif, la, mim dediğimizde her harfine on sevap verilmek suretiyle otuz sevap elde etmiş oluyoruz. Değerli kardeşlerim, yine Peygamber Efendimiz aleyhisselam hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'an kel beytil harib. Kalbinde Kur'an'dan bir şey bulunmayan kişi harabe bir ev gibidir buyuruyor. Yani hafızasında, ezberinde Kur'an'dan bir şey yok ise bir kişinin yıkılmış, yok olmuş, onun beynine, zihnine baykuşların tünediği bir harabe gibidir o insan. Yine Peygamber Efendimiz aleyhisselam وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِّنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَنْ عِنْدَهُ. Bir cemaat Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını okur ve aralarında o kitabı müzakere ederler ise üzerlerine sekinet iner, onları rahmet kaplar ve melekler etrafını kuşatır. Allah Teala da o kimseleri kendi katında, kendi yanında bulunanlar arasında anar buyurur. Bizler değerli kardeşlerim Allah katında değerli olmak için çalışırız. İşte Peygamber Efendimiz aleyhisselam hayrukum men taallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. O halde Allah katında hayırlı, Allah katında değerli olmak için Kur'an'ı öğreneceğiz, Kur'an'ı öğreteceğiz. Tabi amaç sadece Kur'an'ı öğrenmek olmamalı.
Öncelikle Kur'an'ı öğreneceğiz. Amenna. Kur'an'ı okuyacağız. Dinimizin ilk emri ikra'dır. Oku. Ve onu anlayıp ondan sonra da hayatımıza geçirmek olmalıdır değerli kardeşlerim. Ayet-i Celile'de Estaizu billah وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alsınlar diye kolaylaştırdık. فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Ondan öğüt alan yok mu buyrulur. Yine اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ اَقْفَالُهَا. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üzerinde kilitler mi var buyrulur. Yani Kur'an'ı düşünmemiz, Kur'an'dan ibret almamız istenir. Yoksa KUR'AN-I Kerim'de bir takım emirleri, yasakları, buyruklarıyla Allah Teala insanlara zahmet olsun, meşakkat olsun, oyun eğlence olsun diye KUR'AN-I Kerim'i indirmemiştir. Estaizu billah. مَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَى اِلَّا تَذْكِرَةً لِمَنْ يَخْشَى. Ey Habibim, biz Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye değil, meşakkat olsun diye değil, ancak Allah'ın azabından korkacaklara bir öğüt, bir uyarı olsun diye indirdik buyrulur. Yoksa Kur'an'ın indirilişindeki amaç bize meşakkat, bize zorluk olsun diye değil. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan Efendimizin en büyük mucizesi olarak, Allah kelamı bir mucize olarak hiçbir harfi dahi değişmeden günümüze kadar gelmiş canlı bir mucize olarak aramızda bulunmaktadır. Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'e vermiş olduğu en büyük mucize Kur'an'dır dedik. Kur'an diğer peygamberlere verilen veya Peygamber Efendimizin diğer mucizeleri gibi belli bir süreliğine veyahut da belli bir topluma verilen mucizelerden çok çok farklı bir mucizedir. O Kur'an üslubuyla, edebiyatıyla, içeriğiyle, her yönüyle, korunmasıyla tam bir mucizedir. Tabii ona bakıp ondan ibret alabilecek gözler, gönüller için bir ibrettir, bir mucizedir. Rabbim bizleri o mucizeye sarılanlardan eylesin. Rabbim bizi o mucizenin peşinden giden ve şüphesiz bir şekilde tam bir imanla iman edenlerden eylesin. Rabbim bizleri Kur'an'ın ve o Kur'an'ın açıklaması, tefsiri konumundaki sünnetten, Efendimizin yolundan ayırmasın değerli kardeşlerim. Cumamız mübarek olsun.